Kemal Bilbaşar, Kurban. Köyün yamacından motor sesi duyulunca kahvedekilerde bir kaynaşma oldu. Hepsi dışarıya uğradılar. "Müjde Halil ağam, aha senin dört beygirli varıyor," diye bağırdı uzaktan köyün sığırtmacı. Halil Ağa elindeki tespihi şakırdatarak kahvenin sundurması üzerinden oğluna seslendi. "Murat, şu hayvana bir su içir sevabına. Susuz kurban edersiz ruzu mahşerde davacı olur bizden," dedi. Oğlu kahvecinin kirli fincanları içinde yıkadığı kovayı aldı. Telve kokan suyu kahvenin önündeki tozlu yola serpti. Tozla karışık bir su buğusu yükseldi sıcak topraktan. Gitti, çeşmenin yalağından acele doldurdu kovayı. Ağacın gölgesinde yatan sarı öküzün önüne koydu. Sarı öküz üzerine konan sinekleri kuyruğuyla tembel tembel yelpazeliyordu. Yarı uykulu gözlerinde sıcaktan sineklerden bezgin bir hal vardı. Suya bakmadı bile. Murat'ın hayvanla uğraşacak vakti yoktu. O, herkesten fazla gelen dört beygirliği merak ediyordu. Hayvanı bıraktı, yokuştan inen traktöre doğru koştu. Traktör yeşil dallarla, çiçeklerle gelin gibi süslenmişti. Tekerleklerin parmaklıkları arasına kırmızı yeşil Japon kağıtları örülmüştü. Makinistin meşin kasketine de kulağı üzerinden kırmızı bir sardunya çiçeği sokulmuştu. Kahveye yaklaşınca makinist gaza bastı. Motoru büyük bir gürültüyle çalıştırdı. Egzozunu tüfek gibi patlattı. Kalabalık ürkerek açıldı. Birçokları korkularını gizlemek için kahkaha attılar. Makinist kahvenin önünde traktörü durdurdu fakat motoru stop ettirmedi. Direksiyona yaslanarak etrafını saran kalabalığa gururla baktı. Halil Ağa tesbihini şakırdatarak yaklaştı. "Hoş geldin bizim oğlan," dedi makiniste. "Bizim dört beygirli bu ha?" Makinist kasketini geri attı. Kulağının üzerinde düşen çiçeği tam zamanında yakaladı. Sapından döndürerek burnuna götürdü. "Bu ağam," dedi. "Nasıl, zorlu değil mi? Adı dört beygirli ya, onun bir günde yaptığı işin 10 beygir hakkından gelemez." Sözünü doğrulamak ister gibi gaza bastı, motoru homurdattı. Çiçekler, yapraklar zangırtıyla titreştiler. Makinistin övgüsünü duyan yanaşma Recep, "Yok be," diye açtı gözlerini. Yarıcı Osman, "Vay anasını," diye bağırdı. Halil Ağa, "Maşallah den, nazara gelir ha."
Diye azarladı onları. Traktörü seyredenler ağanın bu çıkışması üzerine maşallah maşallah, Allah kem gözden kem nezardan saklasın dediler. Caminin müezzini İbrahim Hoca duasını okunca nazar muzar işlemez ona diye hatırlattı. Halil Ağa, biz de öyle görüştüydük. Hani nerede bizim İbrahim Hoca diye göz gezdirdi etrafına. İmam cübbesini uçurarak yukarıdan geliyordu. Yol açtılar. İbrahim Hoca nefes nefese uğurlu kademli olsun dedi. Halil Ağa'nın elini aldı, sıktı. Sonra kuşağından yağlığa sarılı bir şeyler çıkardı. Nazarlık hazırladıydım da ondan geciktim dedi. Yağlığın içinden eşek boncuğu, çocuk patiği, kaplumbağa kemiği ile yapılmış bir nazarlık çıkardı. İbrahim Hoca nazarlığı makiniste uzattı. Makinist nazarlığı motorun üzerinden havaya yükselen egzoz borusuna bağladı. Halil Ağa traktörün tekerlek lastiklerini okşayan oğluna "Bre herif, sen nasıl gençsin?" diye bağırdı. Ne zamandır sabırsızlanır dururdun. Neye atlamıyorsun dört beygirlerin üzerine? Senin için almadık mı gavurun malını? Murat sıçradı makinistin yanına ama ayağa kaydı. Makinist tutmasaydı düşecekti. Halil Ağa tesbihini şakırdattı. Alın gelin bakam sarı öküzü. Çok emeği geçti bize. Kasaba verip mındar gündürmeye gönlüm razı olmadı. Kurbanlık mertebesine ulaşsın bari dedim. İyi etmedin mi İbrahim Hoca? İbrahim Hoca kurbandan aslan payının kendine düşeceğine sevinerek çok iyi ettin ha dedi. Yanaşma Recep sarı öküzün kanlı akıbetini görmemek için kahveye girdi. Sarı öküzü getirdiler, traktörün önüne yıktılar. Mazot kokusuyla burnu yanan hayvan debelendi. Ayaklarını kalın bir urganla bağladılar. Bir demir parçası uğruna canına kıyılmasını esef eder gibi gözlerinden yaş geldi. Başını öbür tarafa döndürdü. Gözlerini yumdu, kendini bıçağa teslim etti.